senin anlatabilmek seni iyi çocuklara kahramanlara seni anlatabilmek seni namussuza adam bilmez kahtere alana ardarda kaç senleri kurtuyor koşuyor zindan oyordu Dışarıda gürül gül akan bir dünya Bir ben uyumadım kaç meyve babam Hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana, bir bu yana Seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara, akan yıldıza Bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kirli çöpe. Yitirmiş tırsanını ilk sevmeleri, yitirmiş öpücükleri, payı yok, apansız inen akşamlardan, bir kade, bir cigara adalıp gidene, seni anlatabilsem seni, Yokluğum, cehennemin öbür adıdır. Üşüyor kapama gözlerini, be sure to come on the first